Değerli kardeşlerim, Ebu Bekir radıyallahu anh'in Amr bin As'ı Filistin'e gönderirken ona yaptığı bazı tavsiyeleri bugün mevzu bahis edeceğiz. Orada henüz bölgesine hareket etmeyen Ebu Ubeyde İbnül Cerrah da vardı. Malum Ebu Ubeyde İbnül Cerrah Aşire-i Mübeşşere'dendir. Amr İbni As da Dühatul Arap'tan, Arapların dört dahisi vardır. Birisi de budur. Kalem, kelam ve kılıç ustasıdır ve Mısır fatihidir. Amr İbni As Hazretleri. İşte Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh halife onu Filistin'e vali olarak gönderiyor ve ona şöyle buyuruyor. Gizli ve açıktaki her hal ve işinde takva üzere ol. Allahu Teala'dan kork. Her halinde ondan haya eyle. Utan. Çünkü o gizli açık her işini görmektedir. Hep ahiret işleriyle meşgul ol. Bunları yaparken de yalnız Allahu Teala'nın rızasını düşün. Emrindekilere baba gibi şefkatli ol ve seferde yumuşak davran. Çünkü aralarında zayıf olanlar vardır. Yezid, Rebi'a ve Şurahbil'in gittiği yoldan değil de İlya yolundan git. Böylece Filistin bölgesine ulaşırsın. Öncüler gönderip Ebu Ubeyde bin Cerrah'tan talimat al. O kafirlere karşı muzaffer olursa sen de Filistin'de kafirler ile harp et. Senden yardım isterse hemen gönder. Seyl bin Amr, İkrime bin Hişam ve Said bin Halid'i önde bulundur. Demek ki bu Filistin'in fethi sırasında, Filistin'i fethe gönderdiğinde yaptığı nasihatler, tavsiyeler efendim Ebu Bekir Efendimizin Amr bin As'a. Tembih ettiklerimi sakın ihmal etme ve gevşek davranıp Ebu Bekir beni az bir kuvvetle düşmana ezdirecek deme. Ey Amr, nelerle karşılaştığımızı çok defa görmüşsündür. Az olduğumuz halde kalabalık nice küffar ile cihad ettik. Estağfirullah, kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesireten biiznillah ayeti kerimesi var. Nice az topluluklar vardır ki Allahu Teala'nın izniyle büyük topluluklara galebe çalmışlardır. Efendim, <laughs> birinci örneği İslam'ın ilk ölüm kalım mücadelesi olan Bedir Harbi'dir. Müslümanlar 313 kişiydi. Hatta 8'i başka görevlerde görevlendirildi. Fiilen harbe katılan 305 kişiydi.
Kafirler 1000'e yakın veya 1000'den fazla idi. Müslümanların zırhları yoktu, kalkanları yoktu. Hepsinin elinde kılıç da yoktu. Bazılarında hurma dalları vardı. Altlarında at, deve de yoktu. Ama kafirler zırhlı, kalkanlı, yalın kılıçlı at ve develer üzerinde idiler. Biiznillahü Teala Müslümanlar galip geldi. Mu'te'de Rum ordusuna karşı Müslümanlar 3000 kişi idi. Hani Zeyd bin Harise'nin, Cafer-i Tayyar'ın, Abdullah bin Revaha'nın radıyallahu anh şehit düştükleri harp. 3000 kişi kendilerinden 34 kat büyük 100.000 kişilik Bizans ordusuna, Rum ordusuna, küffar ordusuna galip gelmişlerdir. Halid İbnül Velid orada o 3 kumandan şehit olunca başkumandan olmuştu. Bakın Kadisiye Harbi, Sasani İmparatorluğunu yerle bir eden harptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'in hilafeti zamanında, onun halife olduğu zamanda vuku bulmuştur. Müslümanların başında Aşere-i Mübeşşere'den Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretleri var. 34 bin kişi, kafirlerin 40 bin öncü kuvveti, 60 bin ana gövde, 20 bin de artçı kuvveti vardı. Üstelik 30 bin kişi zırhlı ve birbirlerine de zincirle bağlı idi. Bu 34 bin kişi 120 bin kişiyi mağlup etti efendim. Hatta kralın tacı tahtı bile Müslümanların eline geçti. Üç kızı da esir oldu efendim. Sonra sen Huneyn'de Allahu Teala'nın Müslümanlara nasıl yardımda bulunduğunu da biliyorsun. 1000 tane meleği imdada gönderdi Cenab-ı Hak. Müslümanlar neredeyse biraz bozulmak üzereydi efendim. Ey Amr! Senin yanında Bedir'de savaşmış olan muhacirin ve ensardan olan gaziler var. Onlara çok ikramda bulun ve haklarını gözet. Onlar üzerinde hüküm ve otoritenle büyüklük ve üstünlüğe kalkışma. Şeytanın vesvesesi sana galip gelip de ben onlardan daha üstün olduğum için Ebu Bekir beni onların başına seçti demeyesin. Şeytanın hilesinden çok sakın. Ordunun içinde onlardan biri gibi hareket et. Şimdi efendim bir otobüs kullanılacak. Orada çok faziletli insanlar vardır. Ama kaptanlığı kime verirler? Arabayı en iyi sürecek olan kişiye. Bir tayyare kullanılacak değil mi efendim? Çok faziletli insanlar vardır. Ama pilotluğu kim daha iyi yapacaksa ona verilir değil mi efendim? Burada da bu harp efendim. Harp işi çok mühim bir iş. Öyle çok basit bir iş değil efendim. Ölüm kalım mücadelesi.
İşlerinde onlarla istişarede bulun. Namaza sıkı sarıl. Vakit girince ezanı bütün ordu işitsin ve namazlarını ezansız kılma. Seninle beraber namaz kılmayı arzu edenlere namaz kıldır. Bu en faziletli olanıdır. Fakat yalnız başına namaz kılanın da namazı olur. Düşmandan çok sakın. Düşmanı iyi takip et. Tuzağına düşme. Tabi el harbu hudatu var. Harp hiledir. Düşmanlar nice hileler yapabilirler. Nice planlar yapabilirler. Nice strateji uygulayabilirler. Bunların hepsini bilip ona göre tedbirler almak lazım. Arkadaşlarına nöbet tutmalarını emret. Sen de onları düzene koy. Mahiyetinde bulunanların ahvalini iyi bil. Aralarında bulun ve beraber otur. İnsanların gizli şeylerini açma. Düşmanla karşılaştığın zaman düşmandan değil, Allahu Teala'dan kork. Arkadaşlarına nasihatte bulunduğun zaman kısa ve öz söyle. Önce kendini düzelt ki emrin altındakiler de sana karşı iyi olsunlar. Ne güzel tavsiyeler bunlar efendim. Hani yani Anadolu'da bir söz var. Ele verir talkını, kendi yutar salkımı derler değil mi efendim? Hani önce kendisi amel edecek ki sözü başkasına tesir etsin. İmam yani işin başında olan kimsenin bildiğini ve emri altındakiler hakkında yapacağını Allahu Teala'dan başkası bilmesin. Hani zehebini, zehabını ve mezhebini başkalarına söyleme derler. Altınını, nereye gideceğini ve mezhebinde böyle herkese alâ meleğin nas söyleme. Efendim Yavuz Sultan Selim Han sefere gidiyormuş. Fakat nereye gittiğini bir türlü söylemiyormuş. Meraktan da çatlayacaklar. Vezir-i Azam Sinan Paşa'ya rica etmişler. Efendim, Sadrazamımız, başvezirimiz, bir padişahımız hazretlerinden ya bir gideceğimiz yeri bir öğrenseniz. Böyle padişahın neşeli, keyifli olduğu bir anda Şevketli Sultanım, azimet hangi cihetedir demiş. Nereye gidiyoruz? Ey Sinan Paşa, sır saklamasını bilir misin demiş. Bilirim efendim demiş. Söyleyecek zannetmiş. Ben de sır saklamasını bilirim buyurmuş. <laughs> Efendim Fatih Sultan Mehmet Han'ın da bu prensibe riayet ettiğini biliyoruz. Nereye sefer ettiğimi sakallarım bilse keser atarım buyurmuş. Efendim bu çok önemli bir stratejidir. Başarının önemli sebeplerinden birisidir efendim. Ben seni Araplardan muhtelif kabilelerin başına geçirdim. Sen onların her birisine kendi durumlarına uygunu neyse öyle muamele et. Yola çıkmadan önce öncü birlik gönder. Düşmanını gördüğün zaman sabırlı ol ve tedbirini almakta gecikme. Askerine Kuran-ı Kerim okut. Allahu Teala'nın kelam-ı ilahisini okuyarak Cenab-ı Hak'tan yardım dileyerek harbe girmek mühim tabi. Cahiliye sözlerinden onları men et. Yoksa aralarında düşmanlık çıkabilir. Dünyanın parlaklığına aldanma. Önce gelenlerin ne olduğunu düşün. Kuran-ı Kerim'de Allahu Teala'nın medih ve sena buyurduğu imamlardan, önder ve liderlerden ol. Şimdi Allahu Teala'nın yardım ve bereketiyle yola çıkınız ve Allahu Teala'nın düşmanları ile cihad ediniz. Cihatta bunların gayeleri neydi? İlahi kelimetullah. Allahu Teala'nın dinini yaymak. Size takva üzere olmanızı, Allahu Teala'dan korkmanızı vasiyet ediyorum. Şüphe yok ki Allahu Teala dine yardım edenlerin yardımcısıdır. Ayet-i kerime var efendim. Estaizu billah. İn tensurullah yansurkum ve yusebbit akdamakum. Siz Allahu Teala dine yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Burada bir hususu daha arz ederek sohbetimizi bitirelim efendim. Malumlarınız hem bütün İslam tarihi boyunca hem de İslam devletlerinde bilhassa Osmanlı Devleti zamanında harbe girmeden evvel 3 teklifte bulunulurdu. Bir, gelin Müslüman olun, din kardeşi olalım, İslam kardeşi olalım, kuzu sarması olalım, kan dökülmesin. Eğer bunu kabul etmezseniz cizye verin, İslam'ın adaletine, Müslümanların himayesine sığının. Biz de sizin canınızı, malınızı, ırzınızı koruyalım. Siz de rahatça yaşayın. Çoluk çocuğunuzla, ailenizle, dininizi istediğiniz gibi tatbik edin. Eğer bu iki şıkkı kabul etmiyorsanız hodri meydan, kılıçlar hakem olsun derlerdi. Bütün harplerde bu üç teklif uygulanmıştır efendim.